Hadi son yemeğimize geçelim. Meral Hanım'ın yılbaşı menüsünden yılbaşı pilavı. 3 kase pirinç, 1 su bardağı badem, 2 su bardağı bezelye, 2 adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı kuş üzümü, 1 adet havuç, 3 dal kereviz sapı, 1 tutam taze nane, 1 tutam dereotu, 1 tutam maydanoz, yarım su bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı tarçın, 1 fiske toz karanfil, 2 adet yıldız anason, 2 kase et suyu, 1 kase su, 2 adet kesme şeker. Evet, şimdi pilavımız için, yılbaşı pilavımız için ben önce pirincini ıslayayım.
Islayalım ılık su ve bol tuzla.
Evet, sen soğanını yap.
Tamam.
Direkt kavuralım. Şöyle bir kase ölçü olarak alıyoruz. 2 mi yapayım?
2 kaldırır.
3 hatta belki. Ha? 3 yapayım.
3 mü koydun? Ona göre soğanımı doğrayayım ben.
Kalabalığız çünkü. Tuz koyuyorum. Bayağı şöyle 2 kaşık koyuyorum. Şu suda bekletme şey tam anne hareketidir. Herkes yapmaz. Bende de pek yok bu pilavda böyle bir alışkanlık. Bezelyemiz var. Yazdan dipfrize atmıştık. Onu birazcık kaynatacaksın.
Evet, yani onu içine koymak istemiyorum çünkü bezelyenin çok pişmesi taraftarı değilim. Şöyle 3-5 dakika kaynaması, rengini muhafaza etmesi ve diriliğini muhafaza etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kapamaya yakın da aslında koyabilirdin.
Olur.
Değil mi?
Nursel'cim, kuş üzümlerimizi de bir ılık suya koyalım. O da kara suyunu bıraksın, pilavımızın rengini bozmasın.
Kavuracak mısın bademini?
Kavuracağız ama sonradan ilave edeceğim. Direkt şeye koymayacağım, pilavın içine koymayacağım.
Ha. Tamam. Ben tencerenin altını yakayım.
Lütfen.
Şöyle bir caz cuz başlasın olmaya.
Bu kadar yetecek.
2 mi yaptın?
2 orta boy yaptım. Bir tane havuç, şunun kabuklarını.
Ben şuradan alayım sana.
Birlikte koyacağım hepsini. Sadece saydamlaşmasını istiyorum. Yanmalarını istemiyorum.
Peki.
Şöyle kenara alıyorum bunları.
Küp küp mü doğrayacaksın?
Küp küp zar gibi doğrayacağım bunu. Direkt aktarıverelim.
Şöyle yapalım ya.
Evet, hepsini birden.
Pirinci yıkayayım ufak ufak. Hı?
Ufak ufak, evet.
Çünkü bunun ardından atacağım.
Tamam.
Şimdi bunu güzel nişastasından arındırmak gerek.
Buradan karabiberi buldum.
Çok öyle öldürmüyoruz. Sadece bir parlayacak o kadar. Ne istersin bana söyle.
Tuzu arıyorum hayatım. Tamam, yeterli.
Bir kaşık da tuzumuzu attık. Bol yeşilliği var. Onu pilavımızı kapayacağız. Yeşillikleri bırakacağız üstüne.
Çay kaşığının ucuyla çok biraz daha azaltalım, acı olmasın. Toz karanfil.
Karanfil.
Onu böyle bir tatlı kaşığına yakın alabiliriz. Biraz cömert olabiliriz onda.
Zerdeçal.
Zerdeçal.
Güzel bir renk verecek.
Evet, yeterli.
Tarçın.
Tarçın biraz daha koyabiliriz. Tamam.
Yarım çay kaşığı.
Yarım çay kaşığı. Bir tane de yıldız anasonu rica edeceğim.
Bu çok tatlı.
Evet, sonra içinden alacağız onu.
Şöyle küçük koysak, iki tane koysak. Ha?
Tamam.
Ay o kadar beğendim ki.
Sayısını bilelim, içinden alalım.
Tamam.
<laughs> 2 tane.
Şöyle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Baksana, gördün mü sen bunu?
Şu kokuyu duymanız lazım.
Çok güzel kokuyor.
Nefis bir koku.
Eline sağlık, yine dokturmuşsun aman.
Teşekkür ederim.
Masaya bir geçmek istiyorum.
Çok sağ ol Ayşe ablacığım.
Pirinç geldi.
Oh.
Artık şeyi kavurmaya koyalım.
Ve
Ha?
Hey,
Bademi.
aldım.
süper, Nursel.
Tamam.
Beğendin mi?
Nursel. Çok güzel.
Dün biz bununla ilgili amma güldük. İşte gece kaldı ya, bozulur mu?
Buradayım diyor.
Nereye çıkarsak, dışarı mı koysak, oraya mı koysak?
Evet, daha telaşlandık ama bir şey olmadı.
<laughs> Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Bademi koyalım mı dedin?
Bademi yağda kavuralım.
Kavurmaya.
Şunu kapatalım bence.
Tamam.
Bu oluncaya kadar bademi kavururuz diye düşünüyorum. Ben suyumu rica edeceğim.
Ayşe,
Söyle canım.
heyecanlı mısın?
Heyecanım geçti.
Ölçelim.
Hepsini et suyu mu koyalım, birazını normal su mu koyalım? Et suyu istemiştin ya, o da var. Aynı ölçtüğümüz kasede su koyacağız.
O kadar su rica edeceğim. Bir tanesini evet et suyu. Bir tanesini de su. Et suyu. Tamam.
3 kase pirinç koymuştuk. Bir kase de su koyayım.
Şeker rica edeceğim bir tatlı kaşığı kadar da.
2 tane.
Olur. Şöyle bir yedireyim onu.
Evet. Şu bir tıkırdadı, kapatayım mı?
Birazcık hafif diriliğini alalım. Buruşmasını istemiyoruz.
Peki.
Bol yeşillik. Evinizde ne varsa. Benim tercihim dereotu, maydanoz, nane şeklinde. Toplamda bir demet olacak şekilde 3 bardak vardı değil mi?
Evet.
Yeterli olacaktır.
Tamam.
Toplamda hepsinin toplamı bir demet olacak şekilde yeterli olur.
Sen bademini kavur. Yeşilliklerin hazır. Ben bezelyeyi süzeyim.
Bu çok herhalde diye düşünüyorum ben ama.
Koyma hepsini.
Kavur bakalım uşağım. Katıyor muyuz?
Bezelyenin üzerine dökelim. Oradan karıştırırız. Süzülür hem orada da.
Pişen pilavımızı karıştırabilmemiz için geniş bir tepsiye dökeceğiz.
Havalandırarak çünkü alacağız. Ve mümkünse de çatalla almak isterim. Dibine değenleri bununla alırım ama havalandırarak almak istiyorum.
Normalde böyle mi yapıyorsun? Dinlendiriyor musun?
Normalde hep böyle, yani çatalla hep kabartılır pilav ki nişastasını çok fazla çıkarmadan bu tarafa silkeleyerek atarsan süper. Yandı ellerin.
Nursel bunu buna yakayım mı?
Tamam, tamam.
Bu çok yavaş yanıyor.
Olur hayatım.
Al bakalım, sıcak.
Anason kokarken sofralar yaşlandırıyor beni aynalar.
Evet.
Sesin de çok güzel.
Yok canım.
Onu da koyalım. Bademi hazır. Bademi bekleyebilir.
Evet. Bu da böyle renk vermeye başladı Nursel.
Tamam. Bademle mi karıştıracaksın? Üstüne mi koyacaksın?
Evet. Biraz karıştıralım. Birazını ayırıp üzerine koyalım. Çok sıcak Nursel.
Ay bu tamamdır.
Yükselelim.
Misafirimiz var Nursel. Bak yere dokuldu.
Nasıl misafirden bol ne var bu gece? O kadar kalabalığız ki masaya falan sığmayacağız. Usulden 6 tane tabak koyacağız.
Yere dokuldu.
Herkes ayakta falan yer artık.
Sıcak.
Buyur.
Bir tane tutaç.
Hakikaten bak herkes böyle etli falan yapar pilavını. Sebzeli çok güzel oldu. Tamam.
Bence yeterli.
Tamamdır. İlk sunumumuz pilavımız oldu aynı zamanda.
Çok güzel oldu.
Şimdi şuraları bir silelim. Hem sunumlara geçmiş olalım hem de hindinin suyundan güzel bir et sosu yapacak.
Yine sosuna.
Onu da hazırlayalım. Aa, çok zor değilmiş. Bir dağılır mı dedim ama.
Tamamdır.
Sığdık mı?
Sığdık. Şu ipini alıyorum artık. Şuradan bir kevgirle.
Var mı?
Patatesleri süzerken, süzmeden önce alalım ki ezilmesinler. Tek tek koyalım yerlerine.
Nesrin'in çocukları geliyor, kocası geliyor. Doğan Taşar. Seyhan'ın kocası geliyor, <laughs> çocuğu geliyor, Elif'in kocası geliyor. Bütün ekip tam takıp ailecek buradayız.
Limonumuzu. O şimdi çok güzel pişti. Sosun içine çok güzel bir lezzet verecek o.
Ikın, ıkın, ıkın, ıkın.
<laughs>
Nur topu gibi bir limonumuz oldu.
Limonu...
Bunu kesip sıkayım mı?
Hayır, bu sosumu alacağım onu.
Ya güzel, tamam.
Onu.
Peki.
Şunun içinden süzeriz onu, şey yapma.
Hadi. Burada benmari usulü çikolatamız olmaya başladı. Yağ koyacaktın, ona koyalım mı?
Her 100 grama bir yemek kaşığı sıvı yağ, kokusuz bir yağ istiyorum. Ayçiçek yağı olur.
2,5 kaşık koyuyorum.
2,5 kaşık lütfen.
Gel falafelimizi yapalım.
Sos çok güzel. Bütün tatlar birbirine karıştı. Çok güzel oldu.
O sosta bal var, nar ekşisi var. Kaçıranlar varsa bütün tariflerimizi Nursel'in Mutfagi küçük harfle birleşik oradan tekrardan bakabilir neler olduğuna.
Alıyorum.
Hı hı. Limonu da sıkacaktın grevi sosa.
Sıkacağım. Evet, onu unuttuk bak.
Ben sana sıkayım.
Hadi.
Nasıl, elimle mi sıkayım böyle?
Elinle sık ama içindeki bütün su çıksın, çekirdekler gitmesin lütfen, bir daha süzmek zorunda kalmayalım. İstersen kevgirin üzerinden sık. Şöyle dikkatli bir şekilde.
Hızlı dök.
Evet.
Bu sos tamamen Meral'e ait.
Çok yakıştığını düşünüyorum.
Yakıştığını düşünüp öyle yaptı. Buna labneler koyacaksın.
Buna labneler koyacağım. Evet.
Pancar. Heh.
Evet, teşekkür ederim Nursel'cim.
Pancarımız için limon.
İrili ufaklı yapalım, iki çeşit. Şöyle.
Bunun altı nerede?
Eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz kaşık helvası yapardı, hatırlar mısın Nursel? Benim anneannem böyle şekil verirdi.
Evet, biliyorum o şekli. <laughs> Yapıyorum, yapıyorum. <laughs> Bunların ortalarını beyaz mı bıraksak mı? Bir gözükse ne oldu? Ha? Ne dersin?
Siz bilirsiniz. Gayet de güzel olur.
Bu bizim cipslerimiz, üzerinde baharat ve parmesan peyniri.
Parmesan peynirimiz var.
Çok hindi yenmesin, herkese yetsin diye önden atıştırmalık yaptık. Sonra limonu rendeleyeceksin.
Evet, limonumuzu rendeleyelim.
Sosumuz devam ediyor pişmeye.
Biraz daha çukur bir kaseye aktarıp öyle batıracağız.
Evet, günün en merak edilen sunumu. Çikolatanın sıcak olması gerekiyormuş. Bunun da buz gibi dolapta tuttuk ki çikolata bir an önce donsun.
Bunun da soğuk olması gerekiyor.
Daha bile çok çikolata ve derin bir kap olsa daha güzel olacakmış. Evet. Aslında hepsini çikolatalayacaktık ama yani beyaz da çok güzel gözüküyor. O yüzden yılbaşı ağacımızı süsleyelim bir de.
Bunu keseyim mi ben? Bir görmek ister misin marshmallow'un kıvamını?
Olur.
Krem şanti değil yani. Kesilebiliyor.
Asla değil. Çok güzel.
Gördüğünüz gibi titriyor ama asla bozulmuyor. Çok keyifli bir şey var.
Alkışlıyoruz. <laughs> Çok güzel. Süpersin.
Tamamdır.
Şimdi hayatım sen hadi giyin. Ben de masayı hazırlayayım.
Evet, bir ellerimi yıkayayım, yukarı çıkayım, giyineyim.
Tamam mı? Tamam. Kırmızı örtü serilsin. Şimdi önce şamdanlarımı koyacağım.
Ben getireyim, sen yerleştir.
Nesrinciğimin hediyesi.
Oo, çok şık olmuş Nursel'cim, eline sağlık.
Sen de öyle. Yılbaşı çiçeğimiz. Evet, şahane. Evet, 2015'in en son ve en şık masası oldu. Bir yılı daha geride bıraktık. Gerçekten umarım herkes için her şey çok daha güzel olur. Ülkemiz için, dünya için hakikaten güzel bir yıl diliyorum 2016. Çok güzel bir müjdem var. Sevgili dostum, arkadaşım, kameramanım, yönetmenim Volkancığımın bir bebeği oluyor. İnşallah kız olacak. Sağlıklı, mutlu, hakikaten böyle hayat dolu, karşısına çok güzel insanlar çıkmasını diliyorum. Hoş gelsin Zeynep Bebek diyorum. Böyle alkışlıyoruz ekip olarak, tebrik ediyoruz.
Şimdi eşi ve diğer bütün ailemiz bizimle birlikte olacak ama kamera kapandıktan sonra herkesi alacağız. Bugün neler yaptık? Yılbaşına özel. Şuradan başlayalım.
Ev yapımı marshmallow kremasıyla güzel bir cupcake yaptık. Yılbaşı hindimizi yaptık, olmazsa olmaz. Bol sebzeli, bademli pilavımızı yaptık. Falafel yaptık. Yanına çok güzel tatlı ekşi bir sos hazırladık. Labne peynirli, limon kabuklu pancar kavurması yaptık.
Masada asla yapay bir şey yok. Hepsi ev yapımı. Ayşe'cim var mı söylemek istediğin?
2016'yı çok güzel şeyler bekliyorum.
İnşallah bütün istediklerin olur Ayşe'cim.
İnşallah.
Senin?
2016 bugüne kadar yaşadığımız en güzel yıl olsun diyorum.
Ben de 2015'i sevgiyle geride bırakıyorum. 2016 herkese umut, barış, sevgi getirsin, huzur getirsin. Çocuklar ölmesin, ağlamasın diliyorum. Aynı zamanda da mutfağınızdan 2016'da misler gibi yemek kokusu, masanızdan en sevdikleriniz ve biz ekranlarınızdan hiç eksik olmayalım. Tüm Türkiye'm afiyet olsun. Evet, hadi millet buyurun sofraya. Hadi ekip.